Mis gibi kıymalı patatesle pilav yaptım size, hadi. Filiz salatayı getir kızım, kalk.
Eline sağlık anne.
Hadi bakalım. Kursağınızdan makarnadan başka bir şey de geçecek.
Ben makarnayı seviyorum baba.
Aa, bak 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 bak. Büyümüş adam olmuş da annesine atar yapıyor. <laughs> Bunun damarı var söyleyeyim. Bundan çekeceğiz biz Fikri.
Lan anan o senin, düzgün konuş.
Aa, hoş geldiniz.
Duramadık ya evde.
Hoş geldin Tülay.
Hoş bulduk Şükran abla.
He ne oldu? Var mı haber?
Yok vallahi rahmetler karakola gitti ama bir haber yok. E bizi de arayan soran olmadı. Ömer haklı galiba, babası kaçırdı çocuğu. Hadi gel kuzum, sen iki lokma bir şey yememişsindir hadi.
Ay yok vallahi ya, midem almıyor.
Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk Tufan. Hadi gel bir şey ye bari.
Yok yenge ya, hiç aç değiliz, sağ olasın.
Ya şu küçük çocuğu diyorsunuz değil mi ya? Yazık ufacık şey. Sizin elinizden kaçmış diyorlar. Bir sahip çıkamadınız mı? Tüh ya.
Anne. Ay anne biçim konuşuyor.
Şükran görüyorsun değil mi? Bir çocuğa sahip çıkamadılar. Bunlar var ya, ben eve kimi getirsem elinde tutamıyorlar. Ya anasına da sahip çıkamadılar. Bak görüyor musun? Kız öldü gitti.
Efendim? Polis.
Ay hadi inşallah.
Buyurun. Ne? Ne bulunmuş mu?
Bulundu, vallahi bulundu.
Oh, tamam hemen geliyoruz almaya biz, sağ olun.
Bulundu mu?
Karakoldaymış, çok iyiymiş, yürü alalım hadi.
Ay şükürler olsun.
Hadi gidelim yürü.
Zeynep.
Ay kar. Şükürler olsun ya.
Ben dedim bulurlar ya.
Çok şükür buldular. Ver oğlum.
Aa Ömer.
Yeliz hayırdır?
Zeynep bulundu, karakoldaymış.
Gerçekten mi? Çok sevindim ya.
Sen mi biz mi ya?
E hadi.
İyi hadi hep beraber gidelim o zaman.
Olur olur.
Rahmet.
Ha?
Ben gelmesem mi ya? Siz şimdi kalabalıksınız falan.
Ha. İyi tamam, ben ablama bir haber vereceğim dedim. Bir gözükeyim ona. Sonra bırakırım seni eve.
Tamam.
Ama sen de yağmurda bekleme şurada bir.
Bekliyorum hadi.
Bana bak Muazzez.
Ay Müjde ne yapıyorsun ya? Ödümü kopardın.
Sen kafanı koparmadığıma şükret.
Ne diyorsun sen ya?
Bana bak. Hikmet gitti şimdi rahmete mi yazıyorsun sen hani bileyim de.
Müjde ne diyorsun? Terbiyesizlik etme.
Sen de başkalarının sevgisine yazma o zaman. Huy sende çünkü.
He? Yeter ama ya. Çocuğa yapmadığın kalmamış karşıma geçmiş abuk subuk konuşuyorsun. Yeter.
Ben sana şimdi gösteririm abuk subuk konuşmayı. Bana bak kızım. Eğer seni bir daha rahmetin etrafında görürsem saçını başını yolarım. Ne yapıyorsun? Görürsem saçını başını yolarım, parçalarım seni, anladın mı?
Müjde!
Parça parça ederim.
Müjde! Ne yapıyorsun kızım? Manyak mısın ya mahallenin ortasında?
Nasıl ya? Bu şıllığı mı koruyorsun bir de şimdi?
Doğru konuşuluk mılık. Yeter artık ya. Bir değil iki değil yaptın. Düş kızım yakamdan.
Öyle mi olduk şimdi Rahmet Bey? Düşeyim yakandan öyle mi?
Aynen öyle olduk. Sen o çocukla bana nispet yaptığın gün aramızdaki her şey bitti. Tamam mı?
Ben onu seni kıskandırmak için yaptım bir kere.
İyi. Kıskandırmadın. Tiksindirdin kendinden. Bitti bu iş, tamam mı? Kapat bu konuyu. Gel.
Zeynepciğim, bisküvi yemek ister misin? İyi, ben buraya koyuyorum o zaman. İstediğin zaman alırsın.
Zeyno. Zeyno. Kuzum. İyi misin kuzum?
Teyzeciğim iyi misin canım benim?
Oh. Sana bir şey yapmadılar değil mi? Yemek verdiler mi? Aç mısın kuzum? Nasıl bakıyor baksana.
Tülay, Tülay. Tamam bırak bir nefes alsın çocuk tamam. Zeynep iyisin değil mi kızım?
Abi ben bu Sabi'ye nasıl kıyayım abi? İnan olsun yapamam. Abi.
Sus Sado. Zeynep. Aferin sana. Neden biliyor musun? Çünkü sen çok akıllı bir kızsın. Çünkü annene bir söz vermişsin, onu tutmuşsun. Annen sana demiş ki bunu kimseye söyleme, sen de söylememişsin. Şimdi aynısını baba için de yapar mısın?
Kimseye ama kimseye benim senin baban olduğumu söylemeyeceksin, tamam mı kızım? Yoksa teyzenden minnoş alamayız. Anneni de gidip kurtaramayız. Ha?
Ama hani anneme gidecektik?
Tamam, ilk önce biz Minnoş'u alalım, sonra onunla birlikte annene gideriz. Olur mu?
Olur.
Anlaştık. Ha?
Sen yoksa bana küstün mü? Seni kaybettim diye. Bir daha asla olmayacak. Bir daha asla olmayacak, asla.
Zeynep, biz bundan sonra hep yanındayız, tamam mı kızım? Korkma sakın.
Ee ne olmuş peki? Kim kaçırmış?
Vallahi bilmiyoruz yenge. Konuşmuyor. Ama korkacak bir şey yok. Gelir gelmez muayene alın zaten. Ben doktorla konuştum, hiçbir şey yok dedi. Zarar vermemişler Allah'tan.
Oh çok şükür.
Ya ben anlamadım ki niye kaçırdılar, niye bıraktılar? E şimdi bu elmasla ilgili değil o zaman. Yani öyle olsa bırakmazlardı.
Vallahi yüksek ihtimal babası kaçırdı. Sonra da sıkıldı bıraktı.
Aman neyse ne ya. Kurtuldu ya çocuğum. Hadi kalk gidelim.
Hadi kuzum.
Ahmet ama bu adamların peşini bırakmayın. Bir daha yaşanmasın böyle bir şey.
Tamam yenge, sen merak etme.
Hadi gel.
Hadi.
Sağ olun.
Hadi gözünüz aydın.
Kuzum benim.
Ah, biz geldik.
Aman kim gelmiş ya? Kim gelmiş ya? Zeyno gelmiş ya.
Ah bu ne masum bir şeymiş ya.
Oh.
Gel gel gel. Ben senin cici anneannenim. Anlat bakayım bana. Kimler kaçırdı seni? Bulalım onları. Saçlarını başlarını yolalım.
Anne.
Şş, neredeymiş? Kim bulmuş getirmiş bunu?
Anlatacağım ben, anlatacağım. Hadi. Hadi geçin.
Hadi gel kuzum. Hadi gel oturun.
Oh.
Ömer ben. Filiz'in patronuyum.
Ha. Koyayım da otur hadi.
Onun dünya görüşü öyle abi. Sen çok şey yapma yani.
Zeyno, ne istersin kuzum? Ne yapalım sana? He?
Ay açtır benim kuzum şimdi. Ne pişireyim kuzuma? Ha?
Ben meyve soyayım size. İsmo'yla yersiniz. Ne dersin kuzum?
Minnoş istiyorum.
Hayda. Nereden çıktı minnoş şimdi ya?
Ulan onu da kendinize benzetmişsiniz ha. Evde ne yoksa onu istiyor. Kız, minnoş de. Ana, kedi mi getirdiniz lan yoksa eve?
Yok, kaplan aldık eve biz.
<laughs>
Ayısını istiyor baba.
Bu da bir tuhaf ha.
Ay ya kedi ismi takmış Minnoş. Minnoş olur mu be? Çok mu aradınız Minnoş ismini takarken?
Nerede gerçekten Minnoş?
Ne bileyim ben, nerede Minnoş? Nerede Minnoş oğlum?
Ay şey evdeydi galiba en son. Ben bir bakayım.
Tamam tamam dur sen, ben bakarım ya. Otur sen.
Şey rafın oradaydı galiba ya.
Minnoş Elibol.
Bu bizim resmin olduğu yer var ya.
Tamam.
Oraya bir bak istersen.
Ablacığım hadi siz de odalara bakın.
Aynen odalarda olabilir.
Bakalım neredeymiş bizim Minnoş Elibol, ha?
Oyuncak ayıya bile sahip çıkamamışlar.
Ay şükür kavuşturanıma.
Filiz! Filiz! Filiz. Hah. Bak sabahtan beri araştırma yapıyorum. Şu depo vardı ya, abiye aitmiş. Şu hani Yeliz'in bahsettiği. Bu kesin onun işi. Eğer elmasları da bulursak Zeynep'i kurtarırız.
Barış, Zeynep bulundu.
Nasıl bulundu?
Karakoldaydı. Karakolun önüne bırakmışlar.
Nasıl bırakmışlar ya? Öyle, öyle hiç bırakmışlar mı? Bir şey istemediler mi?
Evet vallahi öyle bırakmışlar işte. Yani bütün muayeneleri falan yapılmış. Hiç de bir zarar vermemişler çok şükür.
Bana niye haber vermedin Filiz? Bir insan bir arar söyler ya, ne halde olduğumu biliyorsun.
Ya çok özür dilerim ya. Şimdi geldik, ben de arayacaktım seni.
Zeynep. Zeynepciğim, canım.
Aa.
Zeynep.
Zeynep?
Filiz bir sorun mu var?
Yok.
Ne işi var bu herifin burada?
Dur kızım sana bir şey yapamaz merak etme.
Ulan ne biçim konuşuyorsun? Ne yapacağım ben kıza?
Barış tamam sakin ol. Ömer içeri girer misin sen? Barış ne zarar verecek?
Niye kaçırıyorsun çocuğu benden?
Ne kaçırması ya? Çocuk neler yaşadı bir de böyle bir gerilme şahit olmasın diye.
Ger gerginlik yani öyle mi? Benden alıp çocuğu ona veriyorsun. Bravo. Bravo sana. Bravo.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Ne kaçıracağım çocuğu ben senden? Ne oldu şimdi, Ömer'i mi takıntı yaptın? Cemil bitti, Ömer başladı değil mi? Benim kimseyle aramda hiçbir şey yok, tamam mı? Sen dahil. Tamam çok sağ ol. Teşekkür ederim, çok yardımcı oldun. Ama tamam buraya kadar yani. Sen git Hülya'ya hadi, beklemesin.
Filiz, Hülya ile benim bir alakam... Özür dilerim.
Yaptığın yalan mı?
Özür dilerim. Tamam mı? Özür dilerim. Tamamen hataydı. Saçmaladım. Köpekler gibi pişmanım. Tamam. Gerçekten özür dilerim. Eğer duymak istediğim buysa.
Ya benim kimseyi gözüm görmüyor. Yüzüne bile bakamıyorum kimsenin. Sen gidip başka kadınlara dokunuyorsun. Dokundun o kadına. Hadi git şimdi onun yanına. Beni unut.
Zeynep'ciğim, bizim evimizde yok senin minnoşun ya. Nerede bıraktığını hatırlıyor musun?
Ya yoksa yoktur tamam ya, bir oturun Allah Allah. Başımı döndürdünüz be.
Ay öyle deme Fikri abi ya. Belki çocuğun ihtiyacı var oyuncağına.
Ayı.
Oluyor işte bazen böyle şeyler. Şuradan bir kalksana, oralara da bir bakayım ben ya.
Allah'ım ya, biraz kay şuradan ya. Heh.
Ben minnoşu istiyorum.
Dur kuzum, arıyoruz işte.
İyi nereye yapıldı olacak?
Fikri abi ya.
Söyle Namık.
Doktor yetiş. Dövüşte sorun çıktı. Herif kendine gelmiyor. Acil gelmen lazım.
Tamam. Tamam geleceğim. Ama gelirsen bana abiyle ilgili bildiğin ne varsa anlatacaksın. Tamam mı yoksa gelmem.
Tamam anlatacağım. Gel yeter ki.
Tamam. Çantamı alıp geliyorum.
Hemen bekliyorum.
Tamam. Geliyor mu?
Geliyor.
Şüphelenme dedim bir şeyden.
Yok, şüphelenmedi. Abi benim başımı yakmaz değil mi?
Sen onu abiyle ilgili etrafa haber uçurmadan önce düşünecektin Namık. Anlamayacağımızı mı sandın?
Vallahi ben bir şey demedim ki. Yardım olsun diye konuştum. Kimseye de bir şey söylemedim.
Daha ne diyeceksin ulan? Depoyu abinin kullandığını söylemişsin herife. Daha ne diyeceksin?
Vallahi ben...
Lan sus. Cezana razı olacaksın. Bu kadarla da kaldığına şükret.
Abi yapma. Burası benim ekmek teknem.
Anlat bakalım, ne yaptınız, hallettiniz mi Barış?
Hallettik abi. Tuzağa düşmek üzere, için rahat olsun.
Bu sefer de elinize yüzünüze bulaştırmayın. Benim de burada çok işim kalmadı. Elmasları aldık mı konuyu kapatacağız.
Tamam abi.
Yok, banyoda da yok ya.
Yapma ya.
Mutfağa bakayım da ne iş olacak bunun mutfakta?
Of. Hadi bakalım Şükran.
Aa.
Kiraz baktı mı sen bir de abicim?
Baktım da bulamadım yani.
Ben müstakbel karımın yanına gidiyorum. Daha nişan yapacağız.
Aa. Ne nişanı be? Fikri nereye geldik işte evimizde oturuyoruz. Aa.
Sen niye şaşırıyorsun ki? Ben sana gideceğim demedim mi? Bu ufaklık geldiğine göre hadi bana eyvallah. Biraz da sen çocukların başında otur bekle. Kalabalık basıyor bana, basıyor.
Fikri ne diyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun?
Yok, gayet ciddiyim. İntikam soğuk yenen bir yemektir Şükran.
Lan sen intikam için mi takıldın benimle bütün gece? Eğlenmedin mi sen de? Ee, madem eğlendin nereye be?
Sen öyle yapmıyor musun işte? Geliyorsun, kalıyorsun, kalıyorsun. Kafana esince de çekip gidiyorsun. Ben de senin yaptığını yaptım işte. Şekerini yaladım, sapını da sana bırakıyorum. Bu da sana kapak olsun Şükran. Fikri Elibol'u aldatmak ne demekmiş gör işte. Kırmızı sana çok yakıştı be Şükran.
Konuşuruz sonra diyorum hadi. Çıkıyor musunuz?
Ha çıkıyorum, sana ne?
Yok ondan değil de.
Oğlum yolluk falan sen de girdin ha. Bunlardan yakanı kurtaramazsın. Bunlar var ya tutkal gibidir. Yapışırsan bir daha asla kurtulamazsın.
Sen gitmemiş miydin?
Gitse miydim?
Ha yok estağfurullah, otur.
Kardeşim aradı da onunla konuştum.
Yok ya. Ayı mayı yok evde.
Ay çok kötü oldu bu ya.
Zeynocuğum, biz senin minnoşu bulamadık. Sana yeni bir oyuncak alsak ne dersin kuzum?
Hayır, ben minnoşumu istiyorum.
Ee, yeter be, başımı şişirdiniz. Ayı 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 ne ayıymış be. Al.
Aa.
Al sana ayı al.
Aa minnoş.
E, Şükran abla sende miydi bu ya?
Ay ne bileyim Tülay cücüdeydi, aldım koydum çantama. Ben ne bu muymuş minnoş?
Minnoş bu.
Bu vallahi.
Zeynep? Bu muymuş minnoş?
Minnoş.
Merhaba minnoş. Merhaba, memnun oldum.
Abi geliyor.
Hani? Dövüş falan yok.
Gel götüreceğim ben seni.
İyi ama bak abiyle ilgili bildiğin ne varsa anlatacaksın. Gelmem bir daha.
Tamam, anlatacağım ben sana her şeyi.
E burada mı oturacağız?
Tamam otur iki dakika.
Kimse kıpırdamasın. Tutuklusunuz. Teker teker alın arkadaşlar. Al, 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 Ne oluyor Namık? Bir dakika. Bir saniye. Ne oluyor ya? Alın hepsini. Al, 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 al. Yasa dışı dövüş suçu işlemekten tutuklusun. Yok o ben yanlışınız var. Ben onlardan değilim. Namık bir şey söylesene. Namık! Uzatma. Yok gerçekten yan... Memur bey yanlışınız var şu an. Bir hata yapıyorsunuz.
Yürü.
Uzatma. Uzatma. Ben gerçekten bunlardan değilim.
Yürü.
Abinin sana selamı var.